Herkese merhabalar. Ben Avukat Doktor Muhammet Tokalı. Bugün konumuz dokuzuncu Yargı Paketi'nin e, ikinci kez mükerrirlere yönelik düzenlemesi üzerinde olacaktır. Konumuza geçmeden önce çok kısa kendimizi tanıtmak gerekirse, e, uzun yıllar hakimlik, mahkeme başkanlığı, bölge hakimliği gibi görevler icra ettim. Yine alanımızda master ve doktora yaptık. Halen Antalya'da avukat olarak çalışmaktayız. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu Yargı Paketi'nin açıklanmasından sonra bakanlık tarafından e, ciddi bir heyecan dalgası uyandırdı. Özellikle ikinci mükerrir ve onların yakınları tarafından çok yakından takip edilmekte. Tarafımıza da sıklıkla soru sorulmaktadır. Bu sebeple e, temel getirdiği değişiklikler üzerinde çok kısa durmak istedik. E, pakette e, infaz oranlarının değiştirildiği görülmektedir. Hali hazırda e, ikinci tekerrürler e, cezanın e, tamamını kapalıda infaz etmektedir. Yani e, bir kişi ikinci kez tekerrür olmuş, ikinci kez mükerrir olmuşsa cezanın tamamını e, kapalı cezaevinde infaz etmektedir. Ne koşullu salıverme hakkında yararlanmakta, ne denetimli serbestlik hakkında yararlanmakta, ne de açığa geçmektedir. Ancak e, biz bunun haksız bir uygulama olduğunu, bunun mutlaka değiştirilmesi gerektiğini daha önceki videolarımızda da ısrarla belirtmiştik. Nihayet bakanlık harekete geçti ve e, ikinci mükerrir e, infaz oranlarının değiştirildiği görülmektedir. Nedir diye baktığımızda taslağa göre e, bunun infaz oranının tamamı kapalıdan üç bölü dörde çekildiği görülmektedir. Yani e, öncelikle e, doğrudan e, cezanın üç bölü dördü e, infaz edilecektir. Bunun yanında e, cezadan denetimli serbestlikle düşecektir. Örneğin e, on iki ay bir cezada cezanın üç bölü dördü e, dokuz ay yapmaktadır. Bu dokuz aydan bir de denetimli serbestlik düşecektir. Bir diğer düzenleme artık cezanın tamamı kapalıda infazdan çıkmış, açık hakkı getirilmiştir. Yani cezanın yatarı hesaplandıktan sonra eğer kapalıda çekmesi gereken bir durum varsa kapalıya gönderecektir. Burada infazı tamamladıktan sonra açık cezaevine gönderilecektir. Yani açık hakkı getirilmiştir. Ceza bu düzenleme ile ilgili, infazla ilgili bir diğer önemli düzenleme, bildiğimiz üzere beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasanın geçici onuncu maddesinde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle cezaevinde bulunanlara üç yıl açığa erken ayrılma, burada da en az üç ay kalma şartıyla yine üç yıl e, denetimli serbestliğe erken ayrılması maddesi getirilmişti. Ancak düzenlemenin sekizinci e, fıkrasında e, koşullu salıverme ihlali ve ikinci mükerrirlerin bu altıncı maddedeki düzenlemeden yararlanamayacağı, yani bunların üç yıllık erken açığa erken ayrılma, oradan da üç yıl e, denetimli erken ayrılma düzenlemesinden yararlanamayacağı e, düzenlemesi getirilmişti. Şimdi bunun kaldırıldığı görülmektedir. Yani E, koşullu salıverme ile ilgili devam ediyor. Ancak ikinci kez mükerrir olanların bu maddeden yararlanabileceği getirilmiştir. Çünkü madde düzenlemeden çıkarılmıştır. Dolayısıyla e, artık e, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle cezaevinde olan ikinci mükerrirler üç yıl erken denetimli serbestliğe ayrılacaklardır. Önce açık cezaevine, oradan da üç yıl erken denetimli serbestliğe ayrılacaklardır. Tarafımızda sıklıkla sorulan bir diğer husus, teslim olmayanlar, yani kaçak durumda olanların yine üç bölü dörtten yararlanıp yararlanamayacağı hakkındadır. Burada infaz oranları değiştirildiği için genel bir düzenlemedir. Dolayısıyla teslim olmamış ikinci mükerrirler de bu düzenlemeden yararlanacaklardır. Yani yine infaz oranı üç bölü dört olacaktır. Bundan da denetimli serbestlik e, düşülecektir. Yine koşullu salıverme hakları olacaktır. Eğer <clears throat> ceza üç yıldan aşağı ise doğrudan açığa gitme söz konusu olacaktır. Ceza üç yıldan yukarı ise önce kapalıya gidip e, cezanın bir kısmını infaz ettikten sonra açığa geçme durumu söz konusu olacaktır. Yani nasıl birinci mükerrerde olduğu gibi iki bölü üç ise infaz oranı açık hakkı varsa ikinci mükerrerler yönünden de açık hakkı olacak ve denetimli serbestlik hakkı olacak şekilde bir düzenleme getirilmiştir. Düzenlemede belirtmek istediğimiz ikinci mükerrer olmasa da bir diğer düzenleme hakaret suçlarına yönelik olarak da e, ön ödeme sistemi getirildiği görülmektedir. E, görüntülü, e, sesli ileti yoluyla yapılan hakaretlerde yine aleni hakaretlerde e, ön ödeme sistemi getirildiği görülmektedir. Dolayısıyla buradan da eğer tekerrüre esas alınmış bir ceza varsa ön ödemeden yararlanarak bununla ilgili de bir başvuru yapılacağını belirtmek isteriz. E, düzenlemenin ana hatları bu şekildedir. E, koşullu salıverme ile ilgili veya firarla ilgili herhangi bir düzenlemenin olmadığı halihazırda görülmektedir. Fakat e, gerek ikinci mükerrerle ilgili düzenleme yönünden, gerekse bunlar yönünden, gerekse belki bir defalığa mahsus ceza indirimi yönünden e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşme sırasında e, bir değişiklik olabilir. Bunu yakından takip etmek gerekir. Eğer böyle bir değişiklik olursa da gerek YouTube üzerinden gerekse Facebook grubu üzerinden e, bunları e, belirteceğimizi, bunları yayınlayacağımızı belirtmek isterim. Herkese iyi günler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.